Bilindiği gibi küresel salgın nedeniyle ülkemizde de bütün dünyada olduğu gibi yüz yüze eğitime ara verilerek dijital imkanlarla uzaktan öğretim yoluyla dersler yürütülmeye başlandı. Yaşanan süreç, yükseköğretim kurumlarımızın her şeye rağmen derslerin uzaktan öğretimle yürütülmesine ilişkin gerekli hazırlıkları çok hızlı bir şekilde yürütebildiğini de ortaya koydu. Bununla birlikte bazı yükseköğretim kurumlarımızın dijital imkanlarla uzaktan öğretim yoluyla ders verebilme altyapısı ile akademik hazırlık açısından geliştirilmesi gereken yönlerinin bulunduğunu da burada ifade etmek isteriz. Fakat bu durum yüksek öğretimi güçlü bütün sistemler, dünya sıralamalarındaki ilk yüzde yer alan tüm üniversiteler için de geçerlidir. Dolayısıyla gelecek süreçler bağlamında bugünden hazırlığımızı yaptığımız takdirde önümüzde ümit var olmamızı gereken bir fırsat bulunmakta olup gerekli adımların vakit geçirilmeksizin atılması durumunda çok hızlı mesafe alacağımıza güçlü bir şekilde inanıyorum. Bilindiği üzere mevzuatımız üniversitelerimizin örgün programlarında yer alan derslerin %30'una kadarını uzaktan öğretim yolu ile verebilmelerine imkan sağlamasına rağmen bu oranın yarısına yaklaşan üniversitemiz dahi bulunmamaktadır. Bu durum, dijital imkanların kullanılabilmesi yolunda güçlü bir iradeye sahip bulunan kurumlarımızın bile ayrıca bir yönlendirmeye ve desteğe, teşviğe ihtiyaç duyduğunu da göstermektedir. Buna göre ön lisans, lisans ve lisansüstü düzeyindeki örgün programlarda uzaktan öğretim yoluyla verilebilecek ders oranı %40'a yükseltildi. Böylelikle dünyanın pek çok ülkesinde uygulanan karma öğretim modeline diledikleri takdirde üniversitelerimiz uygulama ile geçebilecekler. Diğer bir husus da şudur. Örgün öğretim programlarında yer alan derslerin %10'unun uzaktan öğretim ile verilmesini istiyor ve önemsiyoruz. Dijital imkanların kullanılabilmesindeki yetkinliğin program özelinde de olması için örgün öğretimdeki her bir programın derslerinin asgari %10'unun uzaktan öğretimle verilmesinin güçlü bir şekilde tavsiye ve teşvik edilmesine de Yükseköğretim Kurulu'nca karar verildi. 20 uzaktan eğitim merkezinin kurulmasıyla artık uzaktan eğitim birimi bulunmayan devlet üniversitesinin sistemde kalmamasıdır. Devlet üniversitelerimizin çoğunda uzaktan öğretim birimleri bulunmaktaydı. Geleceğin yüksek öğretiminde dijitalleşmenin önemini gittikçe artıracağı güçlü beklentisinden de hareket ederek biz artık bütün üniversitelerimizde bu merkezlerin kurulması ve hızlı şekilde yetkinlik kazanması maksadıyla bugün 20 devlet üniversitemizde daha uzaktan eğitim, uygulama ve araştırma merkezini Yükseköğretim Kurulu tarafından kurduk.
Böylelikle uzaktan eğitim merkezi veya birimi bulunmayan devlet üniversitemiz bu son kurulan 20 UZEM'de, 20 devlet üniversitesinde kurulan merkezde artık uzaktan eğitim merkezi veya birimi bulunmayan devlet üniversitesi kalmadı. Uzaktan öğretimle yürütülen program ve derslerde ölçme ve değerlendirme yöntemleri sadece sınavlarla değil, bunu önemsiyoruz. Bu derslerdeki kazanımların ölçme ve değerlendirme yöntemlerinin sadece sınavlarla değil, sürece yayılan bir şekilde kurgulanması için bir çalışma başlattık. Biz bu pandemi vakasının dünyada seyrine ve çeşitli ülkeleri etkilemeye başladığından itibaren ilgili üniversitelerin, ilgili ülkelerdeki bulunan yükseköğretim sistemlerinin ve başarılı üniversitelerin durumlarını mercek altına almaya başlamıştık. Şimdi bizim kanaatimiz, Yükseköğretim Kurulu olarak kanaatimiz, bu pandemi süreci elbette ki çok başarılı bir şekilde ülkemizde sürdürülüyor ve bütün dünya, insanlık tarihinde de bunun örnekleri var. Bu krizi de atlatacak. Ülkemizde inşallah çok başarılı bir şekilde atlatıyor. Fakat bunun altını çok önemli çizmek istiyorum. Bu kriz bittikten sonra pek çok sistem, bunun içerisinde yükseköğretim sistemleri de dahil, eskisi gibi olmayacak. Bunun görülmesi lazım. Biz Yükseköğretim Kurulu olarak bunu görüyoruz. Dolayısıyla yeni bir dönem başlayacak ve biz bu döneme üniversitelerimizi hazırlıklı kılmak istiyoruz. Bizim bütün yapmak istediğimiz o. Bizim ya bu süreçlere hazırlıklı olmamız lazım ya da bu süreçler kapımıza dayandığı vakit günübirlik kararlar almamız lazım.